bahistaktik nokta com'dan herkese mutlu bir cumartesi günü diliyoruz. on beş Mart Cumartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. bahistaktik nokta com on beş Mart Cumartesi günü iddaa tahminlerinde ilk maçımız Evian Valenienses mücadelesi. Evian üst üste kazandığı iki maç ile küme düşme hattı ile arasındaki puan farkını beşe çıkarttı. Yine de henüz tam olarak korkuyu üzerlerinden atamadılar. Kümede kalma yolunda büyük rakipleri olan Valenienses ise iç sahada gösterdiği başarıyı deplasmanlarda gösteremiyor. Bu maç onlar için tamam ya da devam maçı anlamını taşıyor. Bu nedenle çok kritik bir mücadele ve çok zor bir mücadele olacak. İki takım da öncelikle kaybetmemeyi düşünecektir. Tamamıyla taktik savaşı içinde geçecek maçta alt seçeneğini kuponlarımıza ekleyebiliriz. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Yine Fransa Ligi'nde Ajaccio Guingamp mücadelesi. Lig sonuncusu Ajaccio artık gün saymaya başladı. on haftası kalan ligde kümede, kümede kalma hattında bulunan Evian ile aralarında on beş puan fark var. Son dört haftada sadece bir puan alabildiler. Rakip Guingamp ise son maçında sahasında Evian'a mağlup oldu. Küme düşme hattının yedi puan üzerinde yer alıyorlar. İki takım da gol yollarında gerçekten çok etkisiz. Kısır bir maç geçeceğini düşünüyoruz ve kuponumuza iki buçuk altı ekliyoruz. Son maçımız İspanya'da Atletico Madrid Espanyol mücadelesi. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'nde Milan'ı eleyerek Şampiyonlar Ligi'ndeki yoluna devam ediyor. Şampiyonluk hayallerini sürdürmek için kazanmak istiyorlar. Bu maçı kazanmak istiyorlar. Bu maçı kazanmak istiyorlar. Espanyol'un ciddi bir iddiası bulunmamakta. Atletico Madrid evinde namağlup tek takım olma unvanını koruyor. Espanyol'un ise deplasmanda bir haftası öbür haftasına uymuyor. İstikrarsız sonuçlara rağmen kendisine ligde dokuzuncu ligde dokuzuncu sırada yer buluyor. Konuk ekip maçta tam kadro çıkacak. Ev sahibi Atletico'da Suarez ve Miranda ve Adrian bu maçta forma giyemeyecek. Gol atmayı seven iki takımın mücadelesinde bol gollü bir mücadele bekliyoruz. Ancak kuponlarımıza Atletico Madrid galibiyetini ekliyoruz. Ve hemen günün kuponuna geçiyoruz. bahistaktik nokta com on beş Mart Cumartesi günü kuponu. İlk maçımız Evian Valenienses mücadelesi iki buçuk altı bir yetmiş beş oranıyla. İkinci maçımız Ajaccio Guingamp mücadelesi iki buçuk altı bir altmış oranıyla. Son maçımız Atletico Madrid Espanyol. Burada da Atletico Madrid galibiyeti bekliyoruz bir elli oranıyla. Toplam oran dört nokta yirmi. Kuponumuzu tekrarlayalım. Evian Valenienses iki buçuk gol altı bir yetmiş beş, Ajaccio Guingamp iki buçuk gol altı bir altmış ve Atletico Madrid Espanyol Atletico Madrid galibiyeti bir elli. Toplam oran dört nokta yirmi. Bahistaktik hepinize bol şanslar diler. Bizleri w w w nokta bahistaktik nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Facebook adresimiz facebook nokta com slash bahistaktik. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyoruz. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın.